Herkese selam arkadaşlar, ben Erol. Bugün sizlerle Android tabletinize veya telefonunuza nasıl root atılır ona göstereceğim. Tabi bu oyun kanalıydı. Şimdi değil. Yani şimdi değil derken oyundan başka videolar da atılacak ama en çok oyun videoları atılacak. İlk önce ihtiyacınız olanlar Kroot Master Mod versiyonu APK şu gördüğünüz. Bir de Root Checker Basic. Root Checker Basic'i Google Play'de bulabilirsiniz. Ya ne oluyor? Onu bulabilirsiniz işte. Kroot Master Mod versiyonu APK. Onu da paylaşabilirim. Bulabilirsem linkini. Bulamazsam şöyle yazabilirsiniz. Google Chrome'a Kroot Master Mod versiyonu APK veya Kroot Master Data File Host HOSTE yazdığınız zaman ulaşılır. Şuradan bakalım. Yüklediğiniz zaman size riskli miskli diyecek. Riskli falan demesinin nedeni root hani her işleve girebiliyor ya. Her işleve izin verebiliyor ya. Şimdi açtık. Böyle bir ekran geliyor. Mulay root'a basıyoruz. Ben basmayacağım. Yükleniyor. Yükleniyor, yükleniyor, yükleniyor. Ben basarsam çünkü ekran kaydı durur. Yükleniyor, yükleniyor. Ondan sonra root diye root bir de batal yazıyor sanırım. Siz root'a basıyorsunuz. Ondan sonra bir daha yükleniyor, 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 yükleniyor. Ondan sonra kırmızı bir de mor gibi bir buton geliyor. Siz kırmızı butona basacaksınız. Kırmızı renkli olana. Ona bastıktan sonra root checker basıcı şöyle açıyorsunuz. Böyle bir ekran geliyor yeni sürümde. No, eski sürümde böyle değil. Açılsın bir. Şimdi kök durumunu doğrula diyor. Buraya basıyoruz. Dönüyor. Tebrikler dedi. Kök erişimi bu cihaza düzgün bir şekilde yüklendi. Demek ki root atılmıştır. Bu öğrenmenizi sağlıyor.